Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bir bilgi paylaşmak istiyorum YouTube'la alakalı. Şimdi e, herkes bilir, Lord Enzel diye bir kanal var. E, o Lord Enzel iki aydır bir video atmıyor. Gram bir video atmıyor. Peki Lord Enzel'in fotoğrafına bakın. Yani tipine. Bakın. Adal'a çok benzemiyor. Doğukan adını Adalı bilenler vardır. Ben şurada kim? Em, şu Pixel Shelly de kim? Em, yanındaki fotoğraf Adal'a çok çok benziyor. Yoksa yani Adal dediğim belki bilmeyenler vardır. Doğukan Adal ismi, çok güzel bir YouTube kanalı var. Em, sesini diyeceksiniz, yoksa Lord Enzel Adal mı? Olabilir mi yani? Ses diyeceksiniz. Bence Doğukan, Doğukan Adal'ın sesi çok güzel. Belki de Lord Enzel e, şey tipini ay yok e, sesini değiştirerek bir e, neydi bir efekt yap, yapıyor olabilir yani, olamaz o. Büyük ihtimalle öyle. Çünkü Lord Enzel iki aydır video atmıyor.
I hate seven seven seven. Seriously.
Çok benziyorlar. Görüşmek üzere. Hadi bay bay. Dur lan. Dur, olmadı. Like atın. Like atmayı unutmayın. Yorumları yazın. Lord Enzel adam mı diye. Hadi bay bay.